İlk Müslüman Türkler Wilhelm Barthold. Kitabın ön sözü yok. Arka tarafındaki bilgiyi ileteceğim size. Araplarla Çinliler arasındaki Talas Savaşı yedi yüz elli bir yılında Türklerin hayatında yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Savaş Arapların zaferiyle sonuçlandı. Bu zaferden sonra Müslümanlık Türkler arasında yayılmaya başladı. Türkler büyük topluluklar halinde Müslüman oldular. İlk olarak Karluk Türkleri İslamiyet'i kabul ettiler. Abbasilerin Türklere gösterdikleri yakınlık ve güven onların Müslüman olmalarını hızlandırdı. Emeviler Türklere karşı düşmanca davranmışlardı. Onların topraklarını yağmalamışlar, şehirlerini yakıp yıkmışlardı. Onun için Emeviler döneminde Müslümanlık Türkler arasında çok yayılmadı. Ayrıca Emeviler de Müslüman olmayanlardan aldıkları cizye ve haraç vergilerinin azalacağını düşünerek Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerini istemediler. Türkler de böylece Müslümanlığa uzak kaldılar. Türklerin İslamiyet'e girişleri sekizinci yüzyılda başlamıştı. dokuzuncu ve onuncu yüzyılda Karluklardan başka diğer Türk boyları da Müslüman oldular. Abbasiler zamanında Karahanlılar ve Volga Bulgarları İslamiyet'i kabul ettiler. Sonra Türklerin en büyük kolu Oğuzlar Müslüman oldular. Oğuzların Müslüman olmalarıyla birlikte Türkler ana yurtlarını geride bırakarak batıya, Ön Asya topraklarına göç ettiler. Abbasi devletinde görev aldılar. Türklerin Abbasiler döneminde gösterdikleri askeri ve idari başarılar onları kısa zamanda İslam dünyasının en etkili ve en önemli milleti durumuna getirdi.